60 dakikaya hoş geldiniz. Ben araştırma biriminden Çağlar Kuzlukluoğlu. Güzel bir akşam diyorum. Bu akşam ben sizlere eşlik etmeye çalışacağım 60 dakikada. Hemen ilk değerli konuğumuz Yücel Tonguç Erbaş'la sohbetimize başlıyoruz. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı. Tonguç Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi malum son dönemde yine hem hisse senedi piyasalarında hem de kurlardaki hareketliliği takip eder vaziyetteyiz. Aslında salgının ertesinde kurlarda, enflasyonda ve borsada yukarı yöne bir nevi 2023'ün ilk yarısındaki parantez haricinde alışmıştık. Ama bu parantezin kapandığını düşünüyor musunuz? Özellikle siyasi ajanda geride kaldıktan sonra kapandıysa eğer bu şekilde yukarı yönde bu üçlünün devamını beklemeli miyiz?
Yani bir süre daha bence devamını bekleyebiliriz. Çünkü yani son 1,5 yılda özellikle seçim öncesinde Türkiye bir ekonomik program uyguladı. Bugünden biraz daha farklıydı açıkçası. Ve seçimden bu yana da aslında yeni bir ekonomik veya ekonomi yönetimi ve yeni bir ekonomik program üzerinde çalıştığımızı görüyoruz. Her iki program içerisinde de aslına baktığınızda bu saydığınız bazı pazarlardaki yükseliş, yani Merkez Bankası'nın sıkı para politikasına geçmeden önce belki faizleri indirdiği bir dönem oldu ama en azından piyasada gerçekleşen fiyatlar açısından baktığımızda yani hem borsanın zaman zaman kesintileri olsa da hem faizlerin, piyasadaki faizlerin ve kur tarafının yukarı doğru hareket ettiği bir dönem yaşıyorduk. Dolayısıyla farklı ekonomik programlar uygulamaya çalışıyor olsak da şu anda yani son 2 yıl içinde iki farklı program gibi düşünürsek mevcut geçiş esnasında da aslında sizin de söylediğiniz gibi yani hemen seçim sonrasında da benzer bir durumu aslında hem kur tarafında hem faizlerde hem de borsada görüyoruz. Şimdi tabii her pazarı biraz farklı değerlendirmek gerekiyor ama kur tarafında ben kısaca Merkez Bankası'nın hem rezerv arttırıcı politikalara doğru dönüşü, sıkı para politikasına rağmen kısmen biraz daha kademeli bu politikaya geçişi gibi başlıkların kurun o politikaları değiştirirken yani ekonominin bize verdiği sonuçlara bakacağımız o yeni döneme geçtiğimizden sonra da aslında bu kur hareketinin belki de biraz seçim öncesinde de aşağı doğru baskılanan kur hareketinin devam ettiğini görüyoruz. Buna bağlı tabii altın fiyatlarında da bir yükseliş var. Dolayısıyla bu tarafta Programın neticeleri veya programın biraz daha derinlemesine anlaşılmasına kadar belki orta vadeli program ya da işte enflasyon raporu ve sonrasındaki görüntü için bir süre daha geçecek. Rezerv arttırıcı hamleler kısmen Merkez Bankası'ndan gelmeye devam edebilir. O açıdan kurun belki son dönemde olduğu kadar, hatta yılbaşından bugüne de baktığımızda bu hareketinin biraz daha yavaşlamasına rağmen yukarı doğru devam etmesi söz konusu olabilir. Tahvil tarafında zaten Merkez Bankası'nın politikalarına istinaden bir yükselişin devam etmesi çok daha normal gözüküyor şu an için. Belki piyasa faizleriyle eşleşebilecek bir seviyeye kadar gelme ihtimali var. Borsa İstanbul'da da birçok başlık var. Yani hem enflasyonist ortamın belki kurla birlikte devam edecek olması, hem yabancı girişinin son 5 haftada devam etmesi seçim sonrasında, yeni uygulanacak politikalara istinaden belki bazı sektörlerde hem teşviklerle hem işte bankacılık gibi sadeleştirme adımlarıyla desteklenen yerli yatırımcının da zaten son dönemde, son 5 yılda neredeyse 5 katına varan bir yatırımcı sayısında artış vardı. Buna kısmen bir yabancının katılımıyla aslında biz belki kuru ve tahvil tarafında biraz daha sınırlı olsa da özellikle Borsa İstanbul'daki hareketin biraz daha diğer pazarların önünde kalmaya devam edeceğini ve hani sorunuza istinaden de aslında o üçlü yükselişin oransal olarak farklı olsa da pazarlarda bir sürede devam etmesini bekliyoruz açıkçası.
Tonguç Bey, son dönemde özellikle Türkiye'de hem enflasyon özelinde hem de şirketlerin bir nevi hisselerindeki fiyat değişimlerinin yaptıkları işle alakalı olarak ne diyelim genel trende uyumunun haricinde özellikle kar beklentilerine ilişkin çokça rapor düştü önümüze. Sizlerin özellikle önümüzdeki kısa vadede ya da 2023 sonuna ilişkin sektörel ya da endeksler bazında şirketlerin karlılıkları ile ilgili beklentileri ve görüşleri nelerdir?
Bir kere tabii ki genel olarak yani bir piyasa değeri üzerinden baktığınızda ya birçok ürünün fiyat artışı noktasındaki bunu pazar payı olarak bakarsak halka açık olan, borsada halka açık olan şirketlerin bilançolarına hani daha önce gördüğümüz dönemde olduğu gibi az ya da çok tabii değişebilir bu. Bir kere bu finansal tablolarda bu değişimi görmeye devam edeceğiz. Yani bu iyileşme de diyebiliriz ya da değer artışı da diyebiliriz. İkincisi de aslında bizim öne çıkardığımız sektörler daha önce de güçlü kalan İşte ulaştırma, otomotiv gibi biraz daha hem içeride hem dışarıda pazar payına sahip olan, mesela enerji gibi, özellikle gıda perakendeciliği gibi bu sektörlerde bu anlattığım detaylara istinaden güçlü duruşun devam edeceğini düşünüyoruz. Ama hani borsada bizim orta vadeli 7.000-8.000 aralığı en azından şimdilik hedeflediğimiz bir aralık olduğu için mesela demir çelik gibi biraz daha geride kalan, bankacılık gibi özellikle bu dönem içerisinde sadeleştirme adımları, normalleşme adımları diyebiliriz. Bunların gerçekleşmesiyle yine bir nebze ön plana çıkabilecek. Büyümede gayrimenkul tarafını veya inşaat tarafını güçlendirme, buraya teşvikler verme, destekleme gibi bir politikaya doğru bir dönüş olursa bu sektörün de geride kalan ama ön plana çıkma ihtimali olan 3 sektör olarak görüyoruz. Dolayısıyla 4 ana sektörün yanında 3 tane de olabilecek, iyileşebilecek, daha iyi potansiyeli olabilecek 3 sektörümüz var. Ama sektörlerin dışında da döviz pozisyonu güçlü olan, içeride ve dışarıda pazar payını kaybetmemiş veya arttırmaya yönelik işte hem şirket alımları, ortaklıklar veya yatırımlar olan hisse senetlerine son bir iki yıl içinde baktığımızda daha ön planda kalması muhtemel gibi gözüküyor. Dolayısıyla hemen 21'inde başlayacak bilanço döneminde yatırımcıların bu özelliklere sahip olan veya olmayan hisse senetlerinde belli ayrışmalar olabileceğini düşünerek özellikle bilanço gerçekleşmelerini yakından takip etmelerinde önem olduğunu düşünüyoruz.
Peki bilançolara konu gelmişken önümüzdeki süreçte karlılıkla ilgili sorudan başladık. Bu noktada bilançoların içerisinde tabii sektör sektör yapılan iş iş bu konu değişebilir ama bir nevi dünyada da aslında ekonomik aktivitenin yavaşladığı, halen enflasyonu konuştuğumuz bu ortamda en çok özellikle hisse senedi yatırımı yapacak kişiler için bilançolarda dikkat edilmesi gereken kısım ne olacak kısa ve orta vadede?
Şimdi bu aslında her dönem için bu geçerli. Bir kere biz de yani değerlendirirken, yatırımcılarla da konuşurken tabii ki mevcut açıklanacak bilançoların önceden fiyatlaması olup olmadığına bir kere dikkat etmek gerekiyor. Çünkü çok iyi bilançolar gelebilir ya da beklentiler olabilir. Bunu karşılayan hisse senetleri sonuçları da olabilir. Ama burada bu bilanço dönemi biterken, yani bütün bilançolar değerlendirildiğinde mevcut fiyatları veya mevcut piyasa değerleri üzerinden daha ne kadar yukarıya marj sağladıklarına sadece tabii bilanço üzerinden bakmamak gerekiyor ama rakamsal değerler üzerinden bunu mutlaka öncelikleştirmek gerekiyor.
Ve orada çıkan hedef fiyatlarında diğer hisselere göre o yüzdesel marjının hangisi daha yüksekse bir kere bunu ön plana almak gerekiyor. Ama aynı zamanda dönemsel, mevsimsel bazı hisse senedi finansal tabloları da görüyoruz. Çeşitli zaman dilimlerinde değişen. Bunu da ikinci olarak hani bir azalış veya artışın sınırlı kaldığı dönemler varsa bunu da dikkate almak lazım. Ama bunlardan da önemlisi aslında bir üçüncü ve bence hisse senetlerinin bilanço dönemlerinde açıklanan finansal tablolardan da ek olarak önümüzdeki dönem o sektörün gelişimi hem içeride hem dışarıda hem de şirket bazlı yapacakları yatırımlar olabilir. Yine ise işte alımları olabilir, sermaye artışları olabilir, şirketin potansiyel projeleri olabilir. Bunları da yine o temel analiz içerisinde değerlendirmesi gerekiyor yatırımcıların. O açıdan çeyreklik bazlı gelişme gösteren hisse senetlerini tabii ki ön plana çıkarıyoruz. Ama bunların biraz önce bahsettiğim başlıklar içerisinde de bir farklı değeri varsa, beklentisi varsa belki zayıf açıklanabilen, işte mevsimsellikten dolayı biraz da beklentinin altında kalan bilançolarda bile daha iyi fiyat hareketleri görülebiliyor. Dolayısıyla bu 3-4 başlığı biraz böyle paket gibi düşünüp bilanço döneminde hepsini değerlendirme yaparken ve sonraki dönemlerdeki potansiyelleri için bir arada düşünmek gerekiyor.
Tonguç Bey, klişe bir söz ama bazen piyasalarda dünyadaki ve ülkedeki genel dinamiklere bakarak şöyle denilir. Çok fazla para kazanılacak değil, para kaybedilmemesi gereken bir dönem. Yani birikimler enflasyon karşısında bir miktar erise bile TL ya da dolar bazında bu sene işte kaybetmemek daha önemli şeklinde. Böyle bir döneme yaklaşıyor muyuz? Özellikle ilk sorumda zaten bir müddet daha yukarı yöndeki hareketleri görebiliriz demiştiniz ama dünyadaki ve Türkiye'deki dinamikler bir miktar artık bizi hisse senedi piyasalarında özellikle durağanlığı şu anda çağrıştırıyor mu?
Ben çok öyle düşünmüyorum. Özellikle yani yurt dışı için uzun bir süre diyebiliriz belki, yani orta vade şöyle 6 ay 8 ay resesyon endişeleri, işte yüksek faiz oranları, <clears throat> merkez bankalarının daha agresif faiz artışlarına gitme şansları diyelim. Bunlar çok gündemde kaldı. Yani biz o seçim atmosferindeyken, ama bütün bunlara rağmen faiz artışları gelse bile artık yavaş yavaş yaz sonuna doğru, belki Eylül gibi, yani son birkaç toplantı içinde bakarsak genel olarak bu faiz artışlarının noktalanması söz konusu olabilir bir. İkincisi belki O yavaşlama beklenen sürecin o kadar da güçlü olmadığı algısıyla, yani o resesyon endişeleri biraz geride kalırken beklenen finansal tablolarda da yurt dışında kısmen belki hedefler biraz daha düşük tutulduğu için burada da daha iyi finansal tablolar görebiliriz. O açıdan yurt dışında ben son çeyreği daha şanslı görüyorum. Yani eğer sermaye piyasaları içerisinde mesela borsaları konuşuyorsak, dolayısıyla henüz o temkinli olma dönemi ne tam girdiğimizi düşünmüyorum açıkçası. İçeride de keza çok belki bizim açımızdan da son dönemde çok klişe bir cevap olacak ama sizin sorunuza istinaden, yani birçok şeyin fiyatı yükselirken ve biraz önce konuştuk, yani her pazarda belli bir getiri oluyor. Yani bugün işte emlak sektöründen otomotive kadar, borsadan altına, dövize kadar belli bir oranda o enflasyonu yakalama çabası fiyatlar içerisinde gerçekleşiyor. Belki bazen ön plan daha önüne de çıkabiliyor. O açıdan burada da getiri ve risk alma noktasında ben yine borsa üzerinden konuşursak ki bizim yılın ikinci yarısında daha da şanslı gördüğümüz bir pazar. Ya burada da fırsatın devam ettiğini düşünüyoruz.
Evet.
O açıdan belki yeni yılla birlikte hem küreselde hem Türkiye'de biraz daha temkinli olma dönemi olabilir.
Evet.
Ama şu an önümüzdeki 6 ay için böyle bir sıkıntı olmadığını düşünüyoruz.
Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Sayın Yücel Tonguç Erbaş bizlerle birlikteydi. Çok teşekkür ediyoruz kendisine.